Geleneksel fren sistemlerinde fren pedalına sert basarak tekerleklerin dönmesini durdurabilirsiniz. Ancak tekerleklerin durması aracın da aynı anda durması anlamına gelmez. Frenle birlikte tekerleklerin hareketi durur fakat otomobilin toplam kütlesi ilerlemeye devam eder. İşte bu ilerleme artık sürücünün kontrolünde değildir. Direksiyon tüm hakimiyetini kaybetmiştir. Otomobil kendine bir yön seçer. İşte A B S bunu gerçekleştirir. A B S fren pedalına sertlikle basıldığında devreye girer. Sistem algılayıcı ve uyarıcı bir düzenekten oluşmaktadır. Sürücü pedala kuvvetle basarken A B S tekerlekleri durduracak olan fren disklerine hükmetmektedir. Algılayıcılar yoluyla A B S'nin beynine tekerleklerin durumu gönderilir. Tekerleğin kilitlendiği iletildiğinde sistem devreye girerek freni kısa bir süre için serbest bırakır. Bu yaklaşık olarak saniyede on sekiz kez tekrar edilir. Böylece otomobili yavaşlatırken sürücünün direksiyon hakimiyetine de devam etmesini sağlar. A B S devreye girdiğinde fren pedalında titremeler veya sertleşme, ardından da mekanik bir gürültü işitilir. Bu normaldir. Sürücü fren pedalına basmaya devam etmelidir. A B S ile ilgili yanlış bir inanış, fren mesafesini mutlaka kısalttığıdır. Otomobillerin çoğunda A B S sayesinde fren mesafesi biraz daha kısadır ama bazılarında A B S ile fren mesafesi değişmez. A B S'nin gerçek yararı frenleme sırasında direksiyon kontrolü sağlamaktır. Böylece bir virajda lastikleri kilitleyecek kadar sert fren yapıldığında araç viraj dışına kaymadan normal çizgisine yakın bir çizgide yavaşlayabilir. Ya da frenlemeye rağmen araç durmayacaksa öndeki engele çarpmamak için hala direksiyonu kullanabilir. A B S, otomobil kullanırken karşılaşacağınız tehlikeleri azaltmaya yönelik bir sistemdir. Ancak gerçek kurtarıcı yavaş ve dikkatli otomobil kullanmaktır. Alkol tüm sürücüleri etkiler. Refleksler durgunlaşır, zihinsel faaliyetler bozulur. İlk bardaktan sonra beyin artık normal değildir. Türkiye'de alkollü otomobil kullanmanın yasal sınırı sıfır nokta beş promildir. Bir duble konyak, bir duble vodka veya iki kadeh şarap yasal sınıra ulaştırır. İki bardak bira ya da bir duble rakı da kandaki alkol seviyesini sıfır nokta beş promile getirir ve bu sürücünün kaza yapma riski iki katına çıkar. Aynı sürücü üçüncü ve dördüncü biraları da içerse risk süratle artmaya başlar ve tam on katına çıkar. Şarapta da durum aynıdır ve kaza riski dördüncü kadehten sonra normal sürücülere göre on kat artmış olur. İki duble konyak bir promile ulaştırır. Üçüncü duble ise kaza riskini yirmi beş kat artırır. Alkolle sürücülük hiçbir şekilde yan yana gelemez ve bu trafik içindeki risklerin en büyüğüdür.
Bugüne kadar belki de hiç yüzünü görmediniz. Ama onlar olmasaydı otomobiliniz yolun üzerindeki her tümsekte zıplayıp başka bir yere konardı. Ve yolun üzerinde belli bir çizgide kalmak imkansızlaşırdı. Amortisörler aracın tekerlekleriyle kasası arasında görev yaparlar, yolda güvenle ve konforla seyahat etmenizi sağlarlar. Görevleri tekerleklere dikey kuvvet uygulamaktır. Böylece otomobilin dengede kalmasını sağlar, frenlemede, virajlarda, hızlanmalarda ve özellikle manevralarda aracın kütlesel ağırlığının belli bir denge içinde hareket etmesini mümkün kılarlar. Amortisörlerdeki en ufak yıpranma otomobilin dengesini alt üst eder. Yeteneğini kaybetmiş bir amortisör özellikle sert frende ve sert direksiyon hareketlerinde beklenmedik kazalara yol açabilir. Amortisörler ciddiye alınması gereken çok önemli güvenlik ekipmanlarıdır ve sıklıkla kontrol ettirilmelidirler. Bu otomobilin içinde olmayı hayal etmek bile istemezsiniz. Ancak bu herkesin başına gelebilir. Böyle bir durumda olabilecek en iyi şey oraya buraya savrulmadan ve otomobilin dışına fırlamadan koltukta kalabilmektir. Eğer emniyet kemerleri takılıysa böyle dramatik bir durumda bile şansları çok yüksek. Sadece önde oturanların emniyet kemeri takma gerekliliği fikri çoktan terk edildi. üç saniye sürecek olan emniyet kemeri takma işleminin arka koltuktakileri de hayata bağladığı kesinleşti. Arka koltukta oturan bu yetişkin kaza anında büyük bir şiddetle öne doğru fırlıyor. Hem kendine hem de önde emniyet kemerli oturanlara ölümcül zararlar vereceği çok açık. Arka koltuk güvenli gibi görünür. Bir de şuna bakın. Otomobil saatte kırk beş kilometre süratle duvara çarpıyor. Arka koltukta kemersiz oturan otuz kiloluk çocuk öne doğru fırlıyor ve çocuğun ağırlığı bir yavru filin ağırlığına eşitleniyor. Başını öne çarparken aldığı şiddet tam iki ton. Bu da ikinci kattan düşmekle aynı etkiyi yaratıyor. Otomobillerin arka koltuklarına monte edilmiş olan emniyet kemerleri bir lüks değil, gerekliliktir. Arka koltukta seyahat edenlerin önde oturanlardan daha güvende oldukları yanlıştır. Otomobilde seyahat eden tüm yolcular emniyet kemeri takmalıdır.
Otomobillerin koltuklarında bulunan koltuk başlıkları emniyet kemeri kadar önemli bir güvenlik ekipmanıdır. Aracın önden çarpması sırasında öne doğru harekete geçen insan bedeni çok kısa bir süre sonra da geriye doğru harekete geçer. Bu geriye dönüş sırasında koltuk bedenin sırtını kavrar ancak boyun geriye doğru kıvrılmaya devam eder. Bu durumda boyun ve omuriliğin zarar görmesini engelleyecek ekipman koltuk başlığıdır. Her beş kazadan biri boyun zedelenmeleriyle sonuçlanmaktadır. Arkadan çarpmalarda ise öndeki araçta oturanların yüzde ellisi ciddi boyun ve omurilik hasarlarıyla karşılaşmaktadır. Böyle bir boyun hareketi sırasında boyundaki sinirler ve kaslar zarar görür. Başla koltuk başlığı arasındaki mesafe üç parmaktan daha fazla olmamalıdır. Hareket halindeki bir cismin enerjisini birdenbire sıfıra indirmek, kütlede kırılmaya neden olur. Enerjiyi sıfıra indiren etken direnirken kütle hareketine devam etmek eğilimindedir. Böylece enerji kütlenin içinde dağılmak zorunda kalır. Enerjinin dağılırken ortaya çıkardığı etki, kütlenin ağırlığı ve hızıyla doğru orantılı olarak artar. Saatte dört kilometre ile meydana gelen bu çarpmada, tamponun arkasındaki amortisör enerjiyi emiyor. Kırılma sadece amortisör sisteminin içinde gerçekleşiyor. Sürat on beş kilometreye çıktığında amortisör dağılan enerjinin sadece bir kısmını emebiliyor. Sürat otuz kilometreye çıktığında enerji dağılırken kütlenin içinde başka kırılmalara neden oluyor. Peki ya elli kilometre? Otomobilin kütlesine hızı veren enerji şimdi kütlenin içinde derin kırıklarla dağılıyor. Enerji sıfıra inerken kütleyi paramparça ediyor. Kütlenin tüm parçalarını ve kütle ile aynı hızdaki insan bedenlerini kırılmaya yönlendiriyor. Böyle bir durumda insan bedenlerinin zarar görmesini engellemenin tek yolu emniyet kemeri kullanmaktır.
Otomobilde seyahat eden çocuk mutlaka arkada ve çocuk koltuğunda bağlı olarak oturtulmalıdır. Çocuğunuz yaklaşık dört beş yaşına gelinceye kadar arka koltuğa ters şekilde yerleştirilmiş çocuk koltuğuna oturtulmalıdır. Çocuğun zarar görmesini önlemek için önce çocuk koltuğunun araba koltuğuna güvenli bir şekilde sallantı olmadan bağlandığından emin olmalısınız. Daha sonra çocuğunuzu çocuk koltuğunun kemeriyle bağlamalısınız. Çocuğunuz yaklaşık on sekiz kilo olduğunda, yani dört beş yaşını geçtiğinde çocuk koltuğunu arabanın arka koltuğuna düz bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Unutulmamalıdır ki araçlardaki emniyet kemerleri yetişkinlerin ölçülerine göre tasarlanmıştır. Çocuk koltuğu olmadan bağlanmış bir emniyet kemeri işe yaramayacağı gibi çocuğa büyük zarar verebilir. Çocuğunuz yirmi beş kilo civarına geldiğinde, yani yaklaşık sekiz yaşında olduğunda minderli çocuk koltuğunda oturmaya başlayabilir. Çocuğunuz ancak on iki yaşından sonra arka koltukta sadece emniyet kemerini takarak oturabilir. Lütfen unutmayın. Çocuğunuzu çocuk koltuğuna doğru güvenli şekilde oturtmanız kaza sırasında ölüm riskini yüzde elli ila yüzde yetmiş azaltmaktadır. Bir otomobili devirmek, yapılabilecek en kolay işlerden biridir. Bir başka otomobilin çarpması gibi dışarıdan gelebilecek etkilerden başka en önemli faktör hız ve ağırlık merkezi arasındaki ilişkidir. Aşırı hızla girilen virajda otomobil dönülmek istenen yöne doğru iletilen kuvvetin etkisinde kalır ve merkez ağırlığının yukarıya çekilmesiyle havalanır. Ya da herhangi bir nedenle kaymaya başlayan otomobilin tekerlekleri küçük de olsa bir engele takıldığında merkez ağırlığı yine değişir ve araç takla atmaya başlar. Böyle bir durumdan kurtulmanın tek yolu her şeyi önceden planlamak, yavaş ve dikkatli otomobil kullanmaktır. Devrilen bir otomobilin içindeyken en büyük şans emniyet kemerli olmaktır.
Saatte sadece kırk kilometre ile hareket etmekte olan bu otomobil, duvara çarptığı anda kendi ağırlığının on beş katı bir kuvvetle durduruluyor. Kemer takmamış sürücü ise aynı süratle hareket etmeye devam ediyor. Saniyenin yirmide biri kadar sonra başından ölümcül derecede yaralanıyor. Direksiyona çarparak göğsüne aldığı şiddet tam altı ton. Emniyet kemeri, araçlarla yapılan yolculuklar için geliştirilmiş en basit ama en önemli güvenlik ekipmanıdır. Emniyet kemeriyle hayata bağlanmak sadece üç saniye sürer. Kemerin doğru kullanımı varlığı kadar önemlidir. Koltuk uygun mesafeye getirildikten sonra kemerin üst bölümü boyuna direkt temas etmeyecek şekilde ayarlanmalı, alt kısmı ise göbeğin altından kalça hizasından geçmelidir. Kemer mutlaka gergin olmalı, bedenle kemer arasında boşluk kalmamalıdır. Seçim sizindir. Bir kaza anında ya bunu yaşarsınız, ya bunu, ya da bunu.